Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Karayolu Taşıma Kanunu'nda yapılacak değişikliklerle ilgili açıklamalarda bulundu. Yeni düzenlemeye göre biletsiz yolcu taşıyanlar ve sözleşmesiz taşımacılık yapanlara 8.500 ila 85.000 lira arasında ceza kesilecek. Terminal ve ara durak dışında yolcu indirip bindiren taşımacılar 5.000 ila 50.000 lira arasında idari para cezası ödeyecek. Ayrıca kanuna aykırı hareket eden taşımacılar için daha ağır yaptırımlar uygulanacak. Orta koridor taşımacılığında artış beklendiğini belirten Uraloğlu, sahte geçiş belgeleri ve usulsüz izin belgeleri kullanan yabancı plakalı araçlara yönelik ağır cezai yaptırımlar getirileceğini duyurdu. Yeni düzenlemeyle hem haksız rekabetin önüne geçilecek hem de yolcu güvenliği artırılacak. Bakan Uraloğlu, sektördeki kurallara uyum sağlanması için denetimlerin artırılacağını ve cezaların caydırıcı hale getirileceğini vurguladı.